Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ev inşaat oyunu oynayacağız. İsmimiz de Kuki 64. Şimdi bu oyunu siz de indirin. Yani ücretsiz oyun. Hem de internetsiz. Yani çok iyi. Bura bizim evimiz. Biz başka evlere tamire gidiyoruz ve para veriyoruz. Şu anda sipariş var. Bir bakalım. Bura bizim ev, ismimiz bu. Bu ne? 6. seviyeyiz. Ay şunu çık, iptal. Burada satın alma eşya. Burada posta. Şimdi biz kime gidelim? Sat. Biz buna gidelim. Ne diyor? Burada da şu karnaval. Evet, buraya gidelim. Ha yok, buraya gidemiyoruz. Para gerek. Sana. Tamam, buraya gidiyoruz. Bu adamın evinde ne yapacağız acaba? Çok merak ediyorum. Ne yapacağız acaba? Boya mı? Ne diyor? Çöpü dışarı at. Yine. Aslında hep böyle diyor. Çöpü dışarı at ilk önce. İlk önce çöp diyorlar. Demek ki çok çok önemliymiş. Lan bir dur. Evet, sen de. Evet, 6. Ha bir de şu var, 7. Mutfak. Mutfak nerede? Ha, mutfak burası. Yuh. Biz bunu ne yapalım? Arkadaşlar mutfak çok pismiş. Evet, çok iyi. Mutfak iyi değil. Ya, hızımız iyi. 2 dakikada kaç yaptık ki? 8 yaptık. 9. Kaç dakika oldu video? 2 dakika şu anda. Bir de oyun böyle kısa sürüyor. Yani oynarken böyle hızlı gittiğini anlamıyor. Anlıyor aslında. Yani yavaş gidiyor oyun gibi. Her neyse, anlamadınız galiba. Ben de anlamadım. Evet. Evet. Çok güzel. Daha 7 tane daha çöp var.
Ha yok, sen dur. Şimdi çöp. Arkadaşlar bir bitmedi. Evet. Evet hadi. Bir çöp yok, ha var. 25. Tamam. Şimdi bitiyor. Ve bitti. Dur. Bitti. Ne diyor? Mutfak seçili parçaları düzelt. Yani yamuk. Bunu düzelt. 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 Tamam, düzelt. Mutfak kiri temizle. Ya ama çok uzun sürecek. 2 saattir uğraşıyoruz. Ay. Uğraşacağız yani. Bayağı var. Bakın bir de burada eşyalarımız var. Ay pardon, boya şeyini aldık. Paspas. Bu oyunu indirin bence, öneriyorum. Çok iyi bir oyun. Evet. Çok iyi. Evet. Ha arkadaşlar yine unuttum. Like atıp abone olsa, abone olup bildirimleri açsanız izleyin, yoksa izlemeyin. Anlaştık mı? Evet anlaştık. Evet çok güzel. Mutfak çiçek oluyor şu anda. Yani o derece iyi. Ha tavan da var. 16, 17. Bitti. Daha yok. Ha şu var. 18. Başka. Ve o kadar. Azıcıklar gerek de yok. Kir yok lan burada. Ha varmış, görmedik. 19. Dur şu üstte. Aa görmedik. Bu oyun dikkat gerektiriyor. Genç odası nerede? Banyo. Koridor. Yatak odası. Genç odası ne ya? Yuh. Genç odası da azıcık daha az. Genç odasının daha da fazla olması gerek.
Evet, çok iyi. 7. Yok, çöp yok. He. Oldu. Banyo çöpünü al. Banyo. Banyo. Evet, hadi. Burası ne ya? Hep su dökülmüş yerlere. Ya düzgün dur işte şöyle. Tamam, çok iyi. Tamam, çok güzel. Ya bir yerinde dur sen de. Ay, paspas. Evet. Bu oyun çok iyi bir inşaat oyunu. Yıkmak da var çekiçle. Bakın mesela. Al bak. Duvar yap. Müşteri istemiyor ama. İsteseydi. Ya süre var. 40 Aa, süre varmış burada. Hızlı hızlı hızlı. 30, 32 saniye. Ben görmedim o saniyeyi. Evet, hadi. Evet. Tamam, hadi hadi, nerede var? Hızlı. 4, 14. Ya 15. 16. Aa, süre bitti. Kaybetmedik. Vay be. Nerede ki? Tamam. 17. Oldu. Siparişi bitirebiliriz. Bitirdik. Evet. Tamam. 4000 lira, 5000 lira ve evet aldık. Tamam, çok güzel. Şimdi ofise geri dönelim. Yani evimizi. Evi biraz düzenleyelim. Al şimdi biraz duvar mı yapsak lan? Şöyle duvar mı yapsak diyorum da. Şöyle.
Bakın bu duvarı yıkabiliyoruz çekişle, boyayabiliyoruz. Boya kutusu gerek ama. Her neyse. Süpürge bile var lan burada. Her neyse. Satma eşyası var. Halıyı satarsak 700 lira kazanıyoruz. Her neyse, yıkalım biz şurayı da. Hop, yıktık. Başka nereye yıkalım? Burayı yıksak mı? Hayır, az daha yıkıyorduk. Şimdi ne yapalım? Bura bizim ev, bizim yatak. Şimdi şöyle bir şey mi yapsak ya? Tamam, bir dakika, şunu şuraya koy. Sen gel. Dön dön dön. Evet, çok güzel. Tamam, böyle kal. Tamam, git. Git. Evet, çok güzel. Şimdi bunu da şöyle koyalım. Aa, boya yok. Niye bura boyalı değil? Bir boya satın alalım. Evet, çilek rengi al. Koy. Şimdi boyayalım şurayı. Tamam, boyadık. Şimdi el. Al şunu. Bunu sat, dur ya da bir dakika. Bunu biz satalım. Kaç liraya? 100 liraya sattık. Bakın sattık. Mesela bunu satalım mı? 1000 liraya. Bu 700 lira. Bu 50 lira. 300 lira. Seni satalım. Dur, zaten lazım değilsin. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar çok güzel yaptık. Şunu da sat. Tamam, şimdi ne yapalım? Hop. Ya yanlışlıkla sattım arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Halı nerede alınıyor? Şuraya halı alacağım. Mağaza. Ha evet, burada. Alet değil. Garaj mı? Ups. Her neyse. Biz bulalım halıyı. Ulan bu bulamadık. Ya halı yok arkadaşlar. Ha evet. Halı yok. Tamam arkadaşlar, bu video bu kadar. Like atıp abone olsanız bildirimleri açarsanız çıkabilirsiniz. Bye bye.